Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği bu yılda Kurban Bayramı'nda Türkiye başta olmak üzere Afrika, Asya, Orta Doğu, Balkanlar ve Kafkaslar'da mazlum ve muhtaçlar için kurban kesecek. 25 ülke ve 65 farklı bölgede kurban organizasyonu yapacak olan dernek, bütün kesimleri tek tek kayda alıp daha sonra görüntüleri bağışçılara internet sitesi üzerinden veya CD olarak ulaştıracak. Geçen yıl yurt içinde ve dünyanın çeşitli bölgelerinde düzenlediği kurban organizasyonları ile muhtaçların yüzünü güldüren Cansuyu bu yılda mazlum ve yoksulları sevindirecek. Bir yıl boyunca evlerine hiç et girmeyen muhtaçlara hayırseverlerin kurbanlarını ulaştıracak olan Cansuyu bu yıl ülke ve bölgelere göre bölgelerdeki kurban fiyatları göz önüne alınarak 6 farklı kurban bedeli belirledi. Buna göre belirlenen kurban fiyatları şöyle: Nijer, Orta Afrika Cumhuriyeti, Somali, Mali, Çad, Kamerun, Moritanya, Fil Dişi Sahilleri, Orta Afrika kampları, Malawi, Cibuti, Togo, Burkina Faso, Kenya ve Kenya'daki Somali kamplarının dahil olduğu Afrika grubu ile Sri Lanka 270 lira, Pakistan ve Bangladeş bulunduğu Asya grubu 300 lira, Arakan kampları, Patani ve Moro'nun bulunduğu 2. Asya grubu 350 lira, Çeçen kampları, Bosna Hersek ve Kosova'nın bulunduğu Kafkaslar ve Balkanlar grubu 450 lira, Türkiye, Filistin kampları, Türkmen kampları, Suriye kampları 550 lira ve Gazze'de 800 lira olarak belirlendi. Kurbanlarını can suyuna bağışlamak isteyen yardımseverler kurban bedellerini banka hesap numaralarına havale yoluyla ya da cansuyu.org.tr internet adresinden kredi kartı yolu ile de bağışlarını gerçekleştirebilecekler. Ayrıca kurban bağışı yapmak isteyenler kurban bedellerini makbuz karşılığı temsilciliklere elden teslim edebilecekler. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Başkanı Mustafa Köylü, can suyuna güvenen hayırseverlerin emanetlerini dünyanın 3 kıtasına ulaştıracak olmanın heyecanı içerisinde olduklarını söyledi. Bu yıl bölgelere göre 6 farklı kurban bedeli belirlediklerini kaydeden Köylü, hayırseverlerin talebine göre kurbanları istenilen bölgede kestireceklerini bildirdi. Bundan önceki kurban organizasyonlarını eksiksiz bir şekilde tamamladıklarının altını çizen Köylü, bu kurbanda da emanetlerin gerçek muhtaçlara ulaşabilmesi için çalışmaları titizlikle sürdürdüklerini söyledi.